Oyun dükkanından herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. E, Habbo oynuyoruz. Evet, Habbo. Nasıl tipim çok yakıyorum. Nasıl evim? E, Habbo oynayacağız. Bölüm bir. E, değişik değişik şeyler yapacağız Habbo'da. Şimdi Habbo nasıl bir oyun? İşte sohbet etmelik falan. Tipini değiştiriyorsun. Öyle bir oyun. Profilime girelim hatta. E, böyle. Değişik rozetlerim var. Yönümü değiştirelim bir. Ne oldu daha demin? Hala çekiyordur inşallah. Ee, bakayım burada. Ha, bak bunlar değişiyor arkadaşlar. Her gün bende değişiyor yani bunların şekilleri. Değişik değişik benim tipim değişik şeyler geliyor işte. Bu benimkinin yok ya. Benimki bundan daha iyi. Yani yanımda diyor. Ben de bunları iste olabilirim de. Şimdi bunları beğenmedim. Şuna bak ya baba. Geç ya, hayır hayır bunu istemiyorum. Ya. Ayrıca arkadaşlar benim bir köpeğim var. Gogo ismi. Böyle eğitebiliyorsunuz. Eğitten e, çiftleştir var. Git dolaş, git dolaştırma var işte. Otur, iç, ye. Sonra sağa dön, sola dön, öne git, sağa takip et, sola takip et, yuva, sessiz oyna, konuş, zıpla, dikiz, takip et, dur. Öyle taklidi yap, futbol oyna, yalvar buraya, aşağı falan filanlar var. Biz bu buna git dolaş ya. Bana ne? Ayrıca arkadaşlar bakın çok iyi ya. Bana şey sordu. O oyuna girerken. Ee, ne sormuştu be? Şuradan bir şey içeyim de. Bana şey sordu. Hangi evi şey istiyorsun diye sordu bana. Yani o, değişik evler sordu. Bazılarında böyle koltuk falan var ya, koltukları sevmiyorum ya. Şunlar daha iyi. Çünkü yani baksana şuna, bu mu daha iyi, koltuk mu daha iyi? Sütun falan da var. O yüzden bu iyi yani. Beğendim bunu. Oturup içelim meyve suyumuzu. Şurada Türk bayrağı var. Evimde havuz var. Sonra, sonra dışarı çıkarız. Bir yerlere gideriz. Tüm odalar tıklıyoruz. Burada kahve dükkanına gidelim bakalım. <coughs> Başarılar gelmiş bir tane. Ney? Habbo'yu keşfet. Ha. İşte. Bir de arkadaşlar şey var. Bir tane adam vardı, ismini unuttum. Size geliyor. Bu köpeği bana hediye eden oydu, o adam. Hiç görünüm değiştirmeye falan gerek yok. Selamünaleyküm. Bak şurada Kere Gaming S A yazdı mesela.
Ben de geliyorum aya. Başka yerler var mı? Burayı pek beğenmedim. H C'si olduğuna gidemiyoruz. H C'ler bayağı parası olan bir de neydi unuttum. Kahve dükkanı. Ha, daha biz buradaydık ki. Çok saçma bir şey oldu şu an. Biz buradaydık. Ee, devlet hastanesine gerek yok. Dağ evine hiç gitmedim. Nasıl bakalım. Kış dağ evi yaşanır oda falan filan filan. <clears throat> Hmm, güzelmiş. Böyle siz de oda yaratabiliyorsunuz. Ha, güzel müzik, beğendim. Hmm. Hmm. Başka eğlenceli bir şeyler yok mu hiç? Aktivite. Hmm, ilk defa gideceğim buraya. Ödüllü yarışma bak. Girelim bakalım. Neymiş ödüllü yarışma? Neymiş bu? Hmm. Ne ki bu? Hiçbir şey anlamadım. Hop, selamünaleyküm. Nereye oturuyoruz? Buraya mı? Otur. Bir dakika. Otursana. Dur ya, oraya ben gelecektim. Ne yapıyor ki bu? Ne şimdi bu? Şuraya gel bakayım. Gidemiyoruz. Otur şuraya. Ya adam. Ya sevmedim burayı. Aktivite. Ee, öl ya da öldür. Ama orada sıfır kişi varmış şu an. Hmm, tek kişiyiz la, bence iyi. Aslında konuşmak için iyi değil. Ya şu müziği kısın. İyi müzik ha. Aa, üç tane bir şey olmuş. İki ya, başarı gel ya gelsin de. Tamam yani. Başarıdan da baydım. Okunmuş olarak say. Çok fazla ses var. Benim sesim duyulmayacak şimdi. Hay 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 hay. Eğlence. üç kişi var ya. Şimdi ben geldim, dört oldu. Ne kadar saçma. üç kişi mi olur yani şurada? Hmm. Küçükmüş. Çok da büyük değil yani.
Ee, ne yapıyorsunuz ki burada? Saçma, beğenmedim ben bunu. Benim dünyama gidelim. Üye olduğum gruplar Yiğit Otel. Gir bakıyorum Yiğit Otel'e. Yiğit Otel'e hiç girmedim. Üye olmuşum ama. Üye olduğumu biliyorum ama. Üye de oyundan iyi oluyorum. Bir şey değil öyle. Bu da iki kişilik değil mi? Biri öyle yazmış. E, yukarıda yorumlar yazıyor ayrıca, görüyorsunuzdur. Of, benim üye olduğum otel çok iyiymiş. Tek yataklı bir alan yok mu? Şuraya girelim. Bu güzel şarkı. Beğendim. Şimdi sen... Ya çok ses var. Sensiz anlamsız diye bir arkadaşım var benim. Habbo'da. Ama ismi öyle. Dur bakayım S A yapalım biz. Selam. Cevap verir insan, cevap. Ha, teşekkür ederim. Hanım mı? Yok, bunu bana yazmamıştır. Yok yok. Gidiyorum buradan. Yiğit Otel'e gir. Yiğit Otel'e giriş yapıyoruz. Ye müziği beğendim. Çok iyi müzik abi. Gel şuraya. Nerede benim kelebeklik? Dur yanına oturayım, sıra kapayım. Ho ho. Ya kalktı bak, sevmedim yine. Uy adam bırak, oraya girme. Ya nereye çıktın lan sen? Abi çıkın da gireyim ya. Ya da girelim şimdi. Dur yanına geliyorum kardeşim. Yatalım. Ya çık şuradan. Paramız falan da yok ya. Paramız yok. Para kazanmak da zor. Bakayım başka bir şey var mı? Kıyafetlere bakalım. Yeni bir şey gelmiş mi? No. Hayır. Iy. Bundaki değişiklik ne? He, kemer.
Biz yine eski halimizde kalalım bence. Dur bir dakika, hiç beğenmedim ben bunu. Video T V. Ya bana bir masa lazım. Ya da oturak. Oturak sandalye işte. Oturak. Dıt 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 dıt. Tabure yok la, tabure değil. Abartmayalım. Ne? Ya yeterli kredin yok. Kredi dediğimiz oyundaki para arkadaşlar. Gerçek para değil yani, yanlış anlamayın. Hediye gibi al. Ya kredim yok. Bazen böyle alıyordu aslında. Sandalyeler. Ee, gir ya da şunu al ya. Ne ki bu? Sandalyeye bak ya. Ya tamam, almayacağım. Yeterli kredim yok. Dekorasyon. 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 Dekorasyon, dekorasyon. Iy. Kedi. on beş lira. Ha. Telsiz. Aa, hiç gerek yok vallahi bunlara. Gırgır etme. Evet. Ee, iç bakalım. Bunun içeceği yok ki. Ye ye sen ye. İçeceği yok bunun, yazık hayvana. Otur. Gogo otur dedim bak şurada. Ya Gogo da hep mesaj atıyor değişik değişik şeyler. Ee, kaldır hayır. Kaşı. Aa, on artı bir şey geldi. Dur bir dakika. Bir daha kaşı. on artı bir şey geldi çünkü. Para gelmedi çünkü para da gözükmüyor. Kaşı bakayım. on artı bir şey geldi. on artı ne geliyor ya? Ha, bir daha kaşıyamam. Gitme lan. Gel buraya. Evim çok iyi. Dur, bir şey mi geldi? Kaz- rozet kazandık. Neymiş? Hayvanı seven biri var. Değiştirelim ya. Rehberli turlara gözeti temizle. Gerek yok ona. Şu. Hmm, bu rozet o bakış öldürür. İyi. Ya da kötü ya. Ona gerek yok. Bu yıldız ne? Bir günlüğüne topluluk üyesi ol. Bu ne? Sanat sana ait olmayan yirmi misafir odasını tık- Aa. Hayır. Otel toplam yüz yirmi dakika. O. Aa! Kayıt olduktan gerek yok bunda da. Özet tak. Bu ne? Sosyale iyi. Hayvana bayıldım. O da iyi. Bu ne? Mimarlar Kulübü tez- Ha tamam tamam kalsın. Tamam. Gogişko.
Yiyecek satın almana gerek yok. Uf, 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 uf. Başarılar. Profilin. Hmm, başka yapacak bir şey kaldı mı? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum. Uyuyan güzel. Sensin o. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitireyim. Yorum atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın.